Uçak müzesine geldik. Bakalım içeri girebilecek miyiz? İnternetten baktığım kadarıyla öğlen 4'e kadar açık burası. Evet, müzeye geldik. Şöyle ufak tefek şeylerden başlıyoruz. Maketleri gösteriyorum size. Giriş ücreti 10 dolar bu arada. Savaş uçağı ve arabaları var maket olarak. Bir tane tank. 1944-45 arası. Burada da uçak maketleri var. İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma maketler olabilir. Büyük ihtimalle de öyle. İkinci Dünya Savaşı'nı tanıtan bir uçak müzesi ama tanklar da var burada. Şuradaki dumanları pamukla yapmışlar. Güzel bir görsel olarak duruyor. Şurayı da göstereyim size. Uçak maketlerini de gösteriyorum. Öyle boydan gidiyor burası. Her yeri göstermeye çalışacağım size. Burayı size gösterip göstermediğimi hatırlamadığım için tekrar çekiyorum buraya.
Maketler biraz gerçekçi gibi duruyor. Açıyı iyi yakalarsa gerçeğe benziyor. Çok fazla uçak maketi var. Hepsini size göstermek istiyorum. Radar sistemi olabilir bunlar. Pek bir fikrim yok. Burada da biraz var. Şöyle gösteriyorum size. Burayı da size göstermek istiyorum. Küçük bir bölme. Az kalsın kaçırıyordum buraya. Maketlerden sonra gerçek uçakları da göstereceğim size. Burada da bir helikopter var.
O da kocaman bir maket uçak. Şurada da varmış. Bir tane makineli tüfek var burada. Bunları görmemişim. Bayağı bir uçak maketi var burada. Askeri kıyafetlerin olduğu yere geldik. Silahın büyüklüğüne baksanıza. Arkamda bir tane daha var.
Müze çok sessiz duruyor. Ziyaretçisi çok var mı yok mu bilmiyorum da. Pek ziyaretçi göremedim. Sadece ben varım burada. Size tanıtmak için ben de bu günümü size ayırdım. Yakınımda böyle bir müze olduğu için. Uçak müzesi olarak gördüm de hep askeri müze olarak da geçiyor olabilir burası. Bunlar acaba gerçek mi yoksa bilemedim. Burada da küçük bir bölme var. Burayı da size göstermek istiyorum. Dürbün, askeri kıyafetler. Burada da bir tane tüfek var. Şimdi tekrar uçaklara geldik. Burada da madalyalar var. Dergiler. Uçaklara gelmek üzereyim. Birazdan uçaklara da geleceğim. Burada ne olduğunu bilmiyorum. Özel kıyafetler olabilir. İlk uçağımızı gösteriyoruz. Lastikleri patlamış. Şurada da bir maket var. Bu da ikinci uçağımız.
Üstümüzde de uçaklar var. Şöyle uçaklar var üstümüzde. Şunun kanadı ne kadar uzunmuş. Şöyle şu uçakları da göstermek istedim. Orada da pilot var. Bunu sanki filmlerde görmüştüm. Uçağın içini görüyorsunuz. Birkaç maket daha var burada. Şöyle göstereyim size bunları. Camlar çok çizilmiş. Üstten bazılarını çektiğimde güzel gözükmüyor. Buradaki koleksiyonu da göstermek istiyorum size. Bayağı bir uçak koleksiyonu var burada. Maket çoğu. Dışarıdan uçak sesleri de geliyor.
Şöyle bunları da göstereyim. Uçak gemisi var ileride. Orayı da birazdan göstereceğim size. Uçak gemisini görüyorsunuz. Bu bir maket. Merhaba. Şurada da bir tane var. Uçak sesleri buradan mı geliyordu acaba? Uçak parçaları var burada. Pardon, parmağım çıktı. Uçakların parçası bunlardı. Pilotlar anlar. Ya da teknisyenler. Şurayı kısa göstereceğim size, zaten küçük bir bölme. Şöyle göstereyim. Şu maketi de kaçırmayalım. Başka maket yok. Burası da böyle bitti. Başka bir yere geçeceğiz. Ve uçağı size tekrar göstereyim. Üstümde de bir tane büyük var.
Şu maketi de göstereyim. Altta da küçük bir araba var. Şimdi sıra buraya geldi. Buradaki maketleri de size hızlı hızlı göstereyim. Dışarıda uçaklar var. Büyük ihtimal oraya gidip görebileceğim. Gerçek uçaklar. Şöyle maketleri gösteriyorum. Gemilere geldik. Fırkateyni. Işıktan dolayı göremiyorum. Güzel çıkmadı büyük ihtimalle. Burayı da size hızlı hızlı göstermek istiyorum. Burada bir top var. İçerisi bitmek üzere. İçerisi için pek bir şey kalmadı galiba. Bu baya büyük bir uçak. Baya baya büyük. Burada da birçok maket var ama karanlık, ışıklandırması yok. Şöyle size göstermek istiyorum hızlı bir şekilde. Çünkü görünmüyor çok bir şey. Şurada birkaç tane var dışarıda. Buraya geçiyoruz. Son kez buradaki uçakları da gösteriyorum size. Arkada bir tane helikopter var. Yani bu oyuncak uçaklar çok güzel. Birinde görmüştüm, bunu sürüyordu. Helikopteri de gösteriyorum. Uçak çeşitleri.
Galiba bu kadar. Dışarıda herhalde göstermeye devam edeceğim. Şuralarda göstereyim. Bir sürü maket uçak var. Yolcu uçağı gibi öbürü. Evet. Fırlatma koltuğu galiba. Burada da helikopterler var. İleride var maketler. Şöyle göstereyim. Üstten pek görünmüyor bir şey. Biraz karanlık duruyor. Dolabın içinde cam yok burada. Devam ediyoruz. Işıklandırma pek yok. Hızlı hızlı göstereceğim. Zaten çok iyi seçilmiyor bazı yerler. Ama bayağı bir uçak var. Bitmiyor. <coughs> Kusura bakmayın.
Size burayı da gösteriyorum. Bir sürü uçak maketi var. Zeppelin var. Filmlerde hatırlıyorum Zeppelin vardı. Eski savaşlarda. Burada da hediyelik eşya almak isteyenler buradan alışveriş yapabiliyor. Müzenin saatlerini tekrar size göstereyim. Yağmur durdu. Şimdi size bu uçağı göstereceğim. Bu da müzenin girişinde. Diğer uçakları belki görüyorsunuz. Helikoptere buradan gidilebiliyor dediler. Gitmeye çalışacağız. Ama şurayı size göstermek istiyorum. Yol bitiyor maalesef. Daha fazla belki izin yoktur. Şöyle göstereyim size, yakınlaştırayım buradan. Kocaman bir tane uçak.
İçeri girdik şu an. Yakından helikopteri de görebileceğiz. Ama şurada da birkaç uçak var. Çok yakınlarına gitmeyeceğim zaten. Şöyle göstereyim size. Uçak iniş pisti. Burası bir hangar. Şöyle yakından size çekeyim buraya. Daha fazla ileri gidilemiyor. Ben öyle tahmin ediyorum daha doğrusu. Şuradaki uçakları da göstereyim size. Burası uçak hangarı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim.